Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda örgü yakanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir tane kilit zincir oluşturuyorum şu şekilde. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlk çektiğim ilmeğin zincirin arasındaki ilmekten şu şekilde tığımı kaydırıyorum ve şu şekilde aradan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi tığımda 3 tane ilmek ipim var ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Zincirimin hemen altında bulunan iki ilmeğimin arasından tığımı şu şekilde geçiriyorum ve önce iki ilmeğimi daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak gördüğünüz gibi iki tane model oluşturdum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki iki ilmeğin aradan tığımı kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Bir kere daha yapalım. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki iki ilmeğin arasından tığımı kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben bu şekilde toplamda 31 tane yaparak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu modelimden 31 tane yaptım. Şimdi devam ediyorum. Şöyle iki tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum ve halkanın içerisine zincirimin üzerine bir tane şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum.
İki tane zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum ve yine aynı halkanın içerisinde bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak şu şekilde sabitliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Devam ediyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma dolayıp bir sonraki halkanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir ve <clears throat> aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde. Sıra sonuna kadar aynı işlemleri tekrar ederek geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Son bir halkam kaldı. Onun üzerine de bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrardan bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Son sıramın sonundaki son zincirin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve arkayı çeviriyorum. Arkayı çevirdikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Göstermiş olduğum halkanın üzerine iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktada yine iki ilmeğimi kaydırıyorum ve hepsini birlikte toparlıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya ipimi tığıma dolayarak iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktadan iki ilmeğimi kaydırıyorum ve tekrardan ipimi tığıma dolayıp hepsini birlikte toparlıyorum. 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Şu orta noktadaki göstermiş olduğum halkanın üzerinden iki ilmeğimi kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktada yine iki ilmeğimi kaydırıyorum ve hepsini birlikte toparlıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Aynı halkanın içerisine iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum ve yine aynı noktada iki ilmeğimi kaydırıyorum ve hepsini birlikte toparlıyorum. Devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve bir sonraki Orta noktadaki halkanın içerisine geliyorum. Orada da yine ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Yine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Modelimi bu şekilde yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Tekrardan son bir kısım kaldı modelim. Oraya da iki tane yarım ikili trabzanımı yapıyorum. Araya 3 zincir, ipimi tığıma doluyorum. Önce iki ilmeğimi, tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Yine iki ilmeğimi kaydırıyorum ve toparlıyorum hepsini birlikte. İpimi tığıma doluyorum. Sıranın sonunda en sondaki zincirin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum ve zincirimin altındaki iki ilmeğin arasından şu şekilde bütün ilmeklerimi kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine bir tane ikili trabzan yapıyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, 2 tane zincir çekiyorum. Modelim şu şekilde gözüküyor. 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Halkanın içerisine geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane zincir çekip zincirimin altındaki iki ilmeğin aradan tığımı kaydırıyorum bütün ilmeklerimin arasından. İpimi tığıma doluyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekip sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. 1, 2, 2 zincir çekip bir sonraki halkanın üzerine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum.
Alttaki ilmeğin aradan tığımı kaydırarak bir tane pütürcük yapıyorum. İpimi tığıma dolayarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip hemen halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelim bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Son bir yer kaldı. Orada da yine aynı işlemleri tekrar ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Ondan önce yine iki tane zincirimi çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Sıranın en sonundaki zincirin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Bir tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. Hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 7 tane zincir çektikten sonra şu göstermiş olduğum halkanın üzerine, zincirin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Yine 7 tane zincir çekiyorum. Halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelim bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Yine bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelim bu şekilde. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. En son şu şekilde sık iğne yaparak sabitledim. 2 tane zincir çekip arkayı çevirdim. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerine 2 ilmeğimi kaydırıyorum.
Ve hepsini birlikte şu şekilde toparlıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine aynı halkanın üzerinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Şu şekilde ve hepsini birlikte toparlıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Yine halkanın üzerine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma dolup 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıp hepsini birlikte toparlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ortadaki halkanın üzerine sık iğne yaparak şu şekilde sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki halkanın üzerine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum ve üçünü birlikte toparlıyorum. 2 zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. Aralarda 2 zincir çekip tekrardan 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan yine ipimi tığıma dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Kenarlarda, aralarda 3 zincir çekiyorum ve bir sonraki ortadaki halkanın üzerine sık iğne yapıyorum. Yine 3 zincir çekip bir sonraki halkanın üzerine yine modelimi aynı şekilde tekrar ederek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde gözüküyor. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim.
İpimi tığıma doluyorum. En alttaki zincirin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip arkayı çeviriyorum. Ve hemen arada 2 zincir çekmiştim ya, oraya bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Zincirin altındaki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yaparak bir halka oluşturuyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu minicik halkanın üzerine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Aynı halkanın içerisinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Ve hepsini toparlıyorum şu şekilde. 1, 2, 3. 3 zincir çekip alttaki halkanın üzerine tığım yardımıyla ilmeğimi, ipimi kaydırıyorum. Tekrardan 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkamın üzerinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Ve hepsini birlikte toparlıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekip alttaki halkadan tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Halkanın üzerinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıp hepsini toparlıyorum. 3 tane zincir çekip alttaki halkadan tığımı, ipimi kaydırıyorum tığım yardımıyla. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Ve modelimi şu şekilde tutuyorum. Ve şu kısımda gösterdiğim kısma 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrardan dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıp hepsini birlikte toparlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Alttaki tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisinden 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Alttaki halkadan tığım yardımıyla ipimi kaydırarak sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Pardon. Bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde. Böyle bu kısımda sık sık elimle düzeltmeler yapıyorum. Şöyle.
Şu şekilde geri çeviriyorum. Elimle düzeltmeler yapıyorum. Şöyle geri çevirdim. Şimdi devam ediyorum. Şu bir sonraki minicik halka var ya, onun üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. 5 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bu göstermiş olduğum halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Ve modelimi yaptıkça sık sık böyle bu papatyaları elimle düzeltmeler yapıyorum. Bir nevi el ütüsü yapmış oluyoruz. Şöyle göstereyim yaptığımız işlemi. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan iki ilmeğimin arasından tığımı kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 3 tane zincir çekiyorum ve ters çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisine iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Halkanın içerisinden iki ilmeğimi kaydırıp hepsini toparlıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Yine halkanın içerisinden tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. 3 tane zincir çekip ipimi tığıma doluyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Hepsini birlikte toparlıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yine halkanın içerisinden tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. 3 zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma dolayıp 2 ilmeğimi kaydırıp hepsini toparlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Halkanın içerisinden tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. Şu şekilde sabitliyorum.
3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Şu şekilde yan çeviriyorum ve yan çevirerek şu şekilde tığım iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi dolayıp iki ilmeğimi kaydırıp hepsini toparlıyorum. 3 zincir çekiyorum. Halkanın altında tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. 3 zincir çekiyorum. İpimi tığıma dolayıp iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma dolayıp iki ilmeğimi kaydırıp hepsini toparlıyorum. 3 zincir çekiyorum ve en altta halkamın üzerine tığım yardımıyla ipimi kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve sabitliyorum. Şöyle düzeltmeler yapıyorum. Daha sonra aşağı kısımda bir sonraki minicik halka var ya, oraya sabitleyeceğim ama öncesinde şu şekilde bir düzeltme yapıyorum. Geliyorum minicik o bir sonraki halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum ve 5 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki minicik halkanın üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum ve yine bu şekilde papatya desenimden aynı işlemleri yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Dediğim gibi yaparak sık sık elimle düzeltmeler yapıyorum. Birinci bölüm buraya kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.